Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brick Forge'nin oyununu göstereceğim. Ha, bakın. Able Cihan'ın oyununu da göstereceğim. Tanıtımını yapacağım. Buraya Red Cruble diye Curuble yazacaksınız. iki yazacaksınız. Ee, dur. Red Cruble, heh, doğru. Red Cruble iki yazacaksınız. Enter'a basacaksınız. İlk gelen şeye tıklayacaksınız. İki şey var burada. Birisi giriş adı ve şifre. İkincisi ziyaretçi olarak oyna. Yeni hesap açmak için bunlar, bu şunlar yapmanız gerekiyor. Ben yeni hesap açmıştım. Şifremi yazayım. Hemen gidiyoruz. Oyunlara bakıyoruz. Burada her, her şey var. Maçlar var, hem modlar var, hem de haritalar var. Nazlı abla gel, ne, ne yapalım, oraya gireceğiz hemen. Hızlı anlatmam gerek. Öbür video boşuna gitmiş. Ee, kırmızıya giriyoruz. Ee, herkesin tankları falan boş. Benim mesela bu tank böyle hem tarıyor hem de füze atıyor. Yani akıllı füze atıyor yani. Gö- gösterebilirim ben bu füzeyi. E, V'ye bastığınızda ise böyle bir ekran çıkıyor, yani araba çıkıyor. Ben şu arabaların tanıtımını yapamam. Çok uzundu. Yani bağlantı kesildi. Şimdi Guest'i göstereceğim size. Ya çok uzun ya. Tamam. Ee, sonra da bu oyunun iyi, çok iyi bir arka şey. E, ma dur açılsın. Ziyaretçi olarakları göstereceğim. Hadi ya. Artık ben Minecraft'ı indirdim. Minecraft'ı. Öbür oyunlarda, öbür öbür şeylerde, hani bölümlerde Brick Forge ve Minecraft'ın şeylerini çekebilirim. Ee, bir şeyi bu yaptığım şey, ha, bağlantı kesildi. Arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlık şeyini gösteremeyecek kadar şeyim. Ee, yo, yorgunum ama dakikam boşuna mı geçsin diyorum. Yok abicim, devam. Açılmazsa ben size Facebook'tan da oynuyorsunuz. Red Cruble iki yazıp oynayabiliyorsunuz. Ee, şunları bırakın. Red Cruble iki yazıp bırakıyorsunuz. Ee, indirerek de oynuyorsunuz da kayıt olma, olmak da gerek. Brick Forge'lerin Minecraft'ın şeyini çekeceğim. Herobrine'yi bilenler varsa ben ben ondan korkuyorum, söyleyeyim. Ve bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar beni, beni izlerseniz çok mutlu olurum. Herkese teşekkür ederim. Bay bay. Ama uzun sürdü.